Ha, selamda dur, selamda şöyle selamda dur.
Gelin bakayım.
Selamda dur. Ha.
Gelin, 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 gelin.
Aferin, selamda.
He. He. Gel yanıma. He. Hadi sen de bu tarafa geç. Sen de bu tarafa geç. Bırak kardeşlerim, bir şey olmaz.
Evet. Oraya bakın. Bir selam vereceğim zaten Selman.
Hadi bir selam.
En büyük gençler de.
Gelin buraya. Selman gel buraya, gel gel gel.
Vatan bölünmez.
Vatan bölünmez.
Hadi yavrum, ben seni bugün için doğurdum. Hamurunu yiğitlik duygusuyla yoğurdum. Türk evladı odur ki yurdu olan toprağı ana ırzı bilerek yad ayağa bastırmaz. Bir yabancı bayrağı ezan sesi duyulan hiçbir yere astırtmaz. Git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım. Şu yaralı bağrıma kara taşlar çalayım. Hadi yavrum, hadi git. Ya gazi ol ya şehit. Hadi yavrum, kendine sen de yiğit er dedir. Büyüdüğün gaziler ocağına can getir. O cenkleri kazan ki senin büyük Türk adın yedi iklim bağrıma kara taşlar çalayım. Hadi yavrum, hadi git. Ya gazi ol ya şehit sözleriyle büyüyen kahraman Mehmetçik, değerli misafirler, Gaziler Günümüz kutlu olsun. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, on dokuz Eylül Gaziler Günü münasebetiyle çelenk sunmak üzere toplanmış buluyoruz, bulunuyoruz. Çelenk sunma programını arz ederim. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemine ilişkin konuşmanın yapılması ve şiirin okunması, kapanış.
Kaymakamlık makamı çelengi sunulacaktır.
Kenara geçin lan.
Arz ederim.
Ahmet kenara geç.
Nereye, buraya mı koyacağım?
Akbağım var oğlum burada.
Ha, pardon.
Garnizon komutanlığı çelengi sunulacaktır. Arz ederim.
Sağ, sola, dön! Çelenk al! Uyguladım! Marş! Çelenk bırak! Geri dön! Sağ, sola dön! Dikkat! İleri bak! Sağ, sola dön! Yerlerinize marş marş!
Belediye başkanlığı çelengi sunulacaktır. Arz ederim. Sizleri vatanımızın kurtarıcısı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Büyük Önder, çok özür dilerim, Gaziler çelengi sunacaktır. Arz ederim.
Geri arkadaşlar. Yerde mi abi?
Acele etmeyin, bekleyin.
Bekleyin. Gir ortaya.
Sizleri vatanımızın kurtarıcısı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete intikal etmiş bütün Türk büyüklerimizin, toprağı vatanlaştıran aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Rahat. Hazır ol. Bayrak flama al. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için. Dikkat!
Tören mangası. Tüfek. Omza. Selam. Dur. Dikkat.
Rahat. Bayrak flama al.
Tören mangası. Tüfek! Omza!
Şile temsilcisi, Kıbrıs gazisi Saffet Peksoy günün anlam ve önemine ilişkin konuşmasını yapacaktır. Arz ederim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, kamu kurum ve kuruluşların temsilcileri, kahraman gaziler, değerli basın mensupları ve sayın misafirler. on dokuz Eylül Gaziler Günü bedeli canla ve kanla ödenmiş, bu toprakların vatan olmasında, devletimizin bekası uğrunda canlarını adayanların gurur ve şerefle hatırlandığı ve anıldığı bir gündür. on dokuz Eylül Kurtuluş Savaşı, Kore'de, Kıbrıs'ta savaşan muharip gaziler ile Türkiye Cumhuriyeti'nin rejimi, üniter yapısı ve toprak bütünlüğü uğrunda vatan hainlerine, terör örgütlerine karşı kahramanca mücadele eden asker, polis, güvenlik korucuları ile on beş Temmuz'da meydana gelen hain darbe girişiminde vücutlarını siper eden tüm malul gazilerimizin şeref günüdür. on dokuz Eylül Gaziler Günü Sakarya Meydan Muharebesi'nde sonra on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir günü Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Mustafa Kemal Atatürk'e gazilik unvanının verildiği gündür. Üzerinde yaşadığımız toprakların bizler için vatana dönüşmesi, bayrağımızın özgürce dalgalanması ve şehitlerimizin ve gazilerimizin emsalsiz fedakarlıklarının eseridir. Tarihin her döneminde hür yaşamayı, bağımsızlık ve istiklalini canlı pahasına korumayı ilke edinen aziz milletimizin bu uğurda şehit ve gazi olmayı büyük bir onur ve gurur kaynağı saymıştır. Ülkemizde şehidi ve gazisi olmayan aile yok gibidir. Aziz milletimiz asırlardır Anadolu toprakları üzerinde verdiği varoluşun mücadelesinin şifresi ölürsem şehit, kalırsam gazi diye deyişinde saklıdır. on dokuz Eylül savaş meydanlarında canlarını ortaya koyarak savaşan fedakar ve kahraman gazilerimizin şeref ve kahramanlık günüdür. Kahraman gaziler, gaziler günümüz kutlu olsun.
Öğrencimiz Tuana Akova Gazi konulu şiir okuyacaktır. Arz ederim.
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından alnına ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir. Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir. Gök yayım ne yazsan ziyade değil, bu sevgi bir kuru ifade değil, sencileyin hasmı rüyada değil, topun namusundan görenlerindir.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, on dokuz Eylül Gaziler Günü münasebetiyle düzenlenen çelenk sunma programımız burada sona ermiştir. Arz ederim.